Sayın Mahmut Övür hattımızda. Programın başında bir iddiası vardı, onu gündeme getirmiştik. Mahmut Bey günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Günaydın Mahmut Beyciğim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nihat. Elinize sağlık. İlgiyle izliyorum programı.
Çok teşekkür, çok naziksin abicim benim.
Sağ ol.
Şeref verdin. Bize senin gibi çok önemli bir değeri ağırlamaktan şeref duyuyorum.
Evet.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Şimdi değerli bir meslektaşımız Mahmut abimiz, Mahmut Övür.
Çok önemli, çok.
Ben de teşekkür ediyorum programa katıldığınız için öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum ayrıca.
Teşekkür.
İyilik olsun.
Mahmut Bey önce bir iddianızı ekrana taşıyalım.
Evet.
Kısa bir paragraflık kısmını aldık biz orada. Siz öncesinde anlatıyorsunuz ama onun üzerine konuşalım. O iddianın perde arkasında ne var? Herkes merak ediyor. Çok sayıda da mesaj geliyor bize. İzin verirseniz o yazınız geliyor.
Tabii.
Evet Mahmut Bey, çok çarpıcı bir iddia. Bu FETÖ'cü yarbay ile görüştüğünü söylüyorsunuz. Üstelik de Türkçe konuşmuşlar. Kimdir bu FETÖ'cü yarbay?
Şimdi o konuda tabii şunu söyleyeyim size. Ayrıntı veremeyeceğim. Çünkü soruşturma süreç devam ediyor. Ama şunu söyleyebilirim. Bakın 3 Ocak'tan itibaren ben bu konuda belli bir şüphenin olduğunu, bu güvenlik meselelerinde FETÖ'nün bu işle ilgili olduğunu yazdım. 3 Ocak'tan itibaren yazdım. Yani 3 Ocak'ta bu şüpheye dikkat çektim. Çünkü böylesine önemli simgesel bir yerde, Boğaz, Türkiye'nin Boğaz içinde, Reina gibi marka bir yerde ve yılbaşı gecesi böyle bir eylemi yapıyor olmanın içeriden destek olmadan gerçekleşme ihtimalini zayıf görüyorum. Ve arkasında mutlaka küresel bir istihbarat örgütü de vardır diye düşünüyordum. Onun ipuçlarını o günlerde yazdım ama bu somut bir şey. Emniyet güçleri önümüzdeki süreçte açıklayacaklardır. 15 Temmuz sonrası İstanbul'da önemli bir askeri birlikte görevli bir yarbaydan söz ediliyor. Bu yarbayın bu ilişkiyi kurduğundan söz ediliyor. Ayrıntıları dediğim gibi önümüzdeki süreçte çıkacak. Soruşturma derinleştikçe çok daha çarpıcı şeylerle karşılaşabiliriz diye düşünüyorum.
Yani bu yazdığınız iddia somut bir veriye dayanıyor, doğru mu?
Evet, kesinlikle dayanıyor. Somut veri dediğim bu soruşturmanın bir parçası. Yani o olmadan emin kaynağıma çok güveniyorum. Bu açıdan da yani somut bir şeye dayanıyor çünkü belge bilgi var. Yani güvenlik güçlerin elinde bu anlamda belge var.
Peki içeriden diyorsunuz, bir destek almıştır diyorsunuz. İçeriden derken neyi kastediyorsunuz?
Devleti kastediyorum. Devletin içini, yani askeri ve polisin içerisinden. Bakın şöyle bir şey yazdım ben o günlerde. Reina'nın hem Ortaköy tarafından hem de Kuruçeşme tarafından girişinde çift taraflı arama var. Hatta şu örneği verdim.
Doğru.
Reina'da bir çalışan birinin hamburger işine kadar arandı.
Şimdi buradan biz teröristin silahlarıyla geçme ihtimali çok zayıf görüyorum. Mümkün değil diye düşünüyorum. Ama başka ne var? Başka bir şey aklıma gelmiyor ama burada bir sıkıntı var. Yani adam ya bir kimlikle girdi oraya, bir şey oldu. Onu göreceksiniz. Önümüzdeki süreçlerde açıklanacak. Buradan geç dediğim gibi Reina'da çalışan garsonların dahi hamburgerleri alınırken böyle silahlı bir adamın geçmesini başka bir izah olması gerekir.
Doğru.
Bu yüzden hani böyle bir içeriden destek alındığını düşünüyorum. Aslında tabii başka başka yerlerde bunun benzerlerini gördük. Bakın Türkiye'deki bütün patlamalarda, bombalamalarda, özellikle de Güneydoğu'daki askeri komutanların terörle ilişkisinde FETÖ'cü komutanların nasıl terörün önünü açtıklarını aslında gördük yani. O bölgedeki birçok komutanın terörün yaygınlaşmasına çok ciddi katkı verdiklerini gördük. Burada benzer şeyler çıkacak diye bekliyorum.
Yani devletin içinde halen kripto FETÖ'cüler var ve bu eylemi de o kripto FETÖ'cüler destekledi, onlar organize etti diye özetleyebiliriz. Doğru mu?
Ben öyle düşünüyorum, evet.
O silahı Mahmut abi, o silahı oraya birileri getirmiş olabilir mi?
En azından ben öyle.
Dün burada o sırt çantası üzerinden mesela ben Nazife sorduğumda o silah teröristin üstündeki sırt çantasını aslında beni desteklediği için söylüyorum.
Cuma günü.
Ömür kusura bakma araya girdim.
Ama bavulla getirmiş, bavulla getirmiş ama.
Evet.
O silah çünkü sırt çantasının içine o silah sığmıyor. Fakat Nazif bana bavul dedi, taksinin bagajına bavul da pek yani ortada bavul da yok hali hazırda. Yani çünkü görünen bir bavul yok.
Bak.
O zaman sizin dediğinizle örtüşüyor dedim. Sanki o silahı birisi oraya getirip ona mı verdi? Çünkü 3-4 dakikalık bir kayıp süre var. Olabilir mi?
Ya orada şöyle söyleyeyim sana, eğer bu görüntüleri izlersek inanılmaz şeyler var. Çıkacak önümüzdeki süreçte. Bakın orada benim bildiğim kadarıyla izlediğimde gördüm. 2 dakika falan polis taksinin arkasında taksinin şeyini açıyor, kapağını açıyor. Yani arka kapağını ve silahı sanıyor, şey yapıyor, kuruyor.
Hı hı.
2 dakika orada o şoför onu bekliyor. O şoförde de büyük bir problem var.
Bir dakika Mahmut Bey, bir dakika.
Yani adam,
Nerede ki? Şimdi geldiği olay yerine geldiği taksinin bagajını açıp silahını mı ayarlıyor?
evet. Bence ben bunun üzerine polis mutlaka duruyordur.
Hı hı.
Böyle bir bilgi var bende. O bilgi çok çarpıcı geldi bana. Yani orada
Bunun görüntüleri mi var yani? 2 dakika boyunca bagajdaki o silahı ayarlamasının görüntüleri mi var?
Çok önemli.
polis şoför anlatıyor.
Ha.
He.
Ha, orada da bir sıkıntı var.
Tam olarak evet.
Hiçbir şoför beklemez o kadar çünkü o sürede.
Tabii beklemez aslında.
Hangi noktada yapıyor bunu? Tam olarak?
Efendim? Efendim?
Hangi noktada yapıyor?
Nokta şu, Reina'yı geçiyor. Bittiği nokta var ya, otoparkın girişi.
Evet.
Evet.
Tam orada.
Orada yapıyor, ondan sonra ayarlayıp taramaya başlıyor.
Ayarlayıp ondan sonra silahını doğrultuyor, ateş ederek içeri giriyor.
Ömür. Şu Şey kamera görüntüsü,
Evet. Bu arada Nihat bir güvenlik kamerasından o teröristin sırt çantalı bir karesini şu an zoomlayalım.
yürüyüş, evet.
Mahmut Bey siz de görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Yani bu şu an görüyor musun abi Mahmut abi?
Yok, ben görmüyorum.
Yok, o şu an izleyemiyormuş ama seyircimiz
Görmüyorum, izlemiyorum.
Evet, sadece sırt
görüyor.
Yok, bakayım bakın.
çantası var. Şeyden önce yani o yürüme anı, taksiden indikten sonraki anı veya taksiye binerken ki tam böyle o kamera taksiye binerken de olabilir.
Evet.
Bu taksiye binerken ki son kamera görüntüsü olduğu iddia ediliyor. Burada adamın elinde şey bagaj gibi çanta yok.
Tamam. Televizyonun sesini kısabilir misiniz Mahmut Bey?
Yok, ben tamam vazgeçtim televizyondan. Çıktım dışarı. Evet.
Peki.
Yani bagaj şey yok. Bagaja konulacak çanta görünmüyor taksiye binmeden önceki fotoğrafta.
Evet, bu da diyorsun ki bir destek olma ihtimalini arttırıyor içeride.
Ben birebir katılıyorum Mahmut Bey'e.
Ya
Evet.
Birebir.
o da tabii o da bir ihtimaldir. Yani ben orada hani silahı bir yere koydu falan filan aldı, garajdan otoparktan aldı falan.
Hı.
Böyle iddialar da var. Ama benim son aldığım bilgiler, evet, benim son aldığım bilgi şoförün onu 2 dakika orada beklediği.
Ne, çünkü otopark görüntüsü bu Ömür.
2 dakikada da arkada silahı kurmaya çalıştığı gibi bir şey var. Demek ki parçalı bir şekilde geldi oraya. İhtimaldir.
Peki Mahmut Bey, bu FETÖ'cü yarbayla konuşmuş dediniz. O FETÖ'cü yarbay firari değil mi? Kayıp yani.
Firari. Evet, 15 Temmuz sonrası firari olanlardan birisi. İstanbul'da çok etkili bir askeri birlikte görevli bir yarbay.
Yani imam statüsünde mi? Hani imam diyorlar ya, oranın imamı.
Onu bilmiyorum, o kadar yok, o kadarını bilmiyorum. İmam mıdır, değil midir? Ama hani biliyorsunuz ordu içerisinde orgeneral olana kadar bir sürü insan var. Yani onların imam olması gerek. Darbeyi yapanları hatırlayın. 150'ye yakın general vardı işin içinde.
Tabii.
Ya bu da onlardan biri.
Peki sorgulamayla alakalı size gelen ekstra bilgiler var mı? Bu terörist şu an ekranda görüyorsunuz. Bu teröristle alakalı ne dediğiyle konuştu mu, konuşuyor mu? Size gelen bilgiler mevcuttur zannediyorum.
Yok, bana bilgiler gelmedi. Ayrıca da ben tabii o çıkan ilk bilgilerin de doğru olduğunu tahmin etmiyorum. Yani daha doğrusu çok spekülatif şeyler bunlar. Yani bunun üzerinden yürümemek lazım. O kadar çok şey söylendi ki o operasyonun içeriğine yönelik, o İreyna'nın içine yönelik. Ben bunların çoğunun doğru olmadığını düşünüyorum.
Mahmut abi ve senin gibi o kadar az bu yürekliliği gösterecek maalesef gazeteci var ki çok azsınız. Bu yüzden de bu işin üzerine çok gitmediklerini ben de düşünüyorum. Ve bu işi sulandırdıklarını düşünüyorum.
Evet, gitmek lazım yani, evet.
Aynen de öyle düşünüyorum abi.
Evet, çok teşekkür ederim. Doğru, hakikaten bunun üzerine gitmek lazım.
Rica ederim.
Çünkü bakın her yerden çıkıyor bu FETÖ.
Abi bir de şey var.
Toparlamamız lazım. Reklam.
Mahmut abi bir de ısrarla hala DAEŞ'e sıkıştırma üzerinde bir algı operasyonu yapılıyor gibime geliyor.
Evet.
Hala o Amerikalı Jack Rock denilen bizim de burada ispat ettiğimiz asla yaralı olmayan muhtemelen de Amerikan askeri olduğu zaten ispatlı.
Evet.
Adam üzerinden hala okunmuyor mesela. O da çok enteresan.
Yani orada da Nihat, biraz bakın bu çok karmaşık bir iştir. Ben o içerideki görüntüleri izlediniz bilmiyorum. İçeride olayın öyle çok böyle birkaç kişinin katıldığı bir olay olmadığı anlaşılıyor.
Hı hı.
Çok profesyonel, çok ciddi örgütlenmiş, iyi ayarlanmış.
İçeriden görüntüler verelim.
Evet.
Yani o çok çok yani birileri, ben mesela tek tek izledim bütün görüntüleri. Öyle herhangi bir ikinci şahsın
Eyvah.
Ah.
Zannediyorum.
Ama bak diyor ki o görüntülerde diyor temiz iş var diyor. Yani birkaç kişi yapılmış gibi değil diyor. Görüntüleri incelemiş ama tabii bir yardım almadığı anlamına gelmez bu.
Evet. Peki hat düştü. Hat düştü. Şimdi reklama da gitmek durumundaymışız.
Bak yalnız Ömür, şimdi o
Nihat'cığım çok sarkmışız.
Reklama gidelim.
çok bir cümle.
Heh.
Emre Erciş'ten, onun attığı tweetten baktım şimdi o görüntü, şu görüntü 23.58'deki görüntü.
Tamam, bir tutar mısın kameraya madem söyledin.
Evet, yani 23.58'deki görüntü, yani daha olayı yapmamış. Bak 23.58'de bahsedildiği gibi neredesin kardeşim?
Kadrajdan çıktın. Ha.
Bahsedildiği gibi elinde bir bagaj yok yani. Muhtemelen bunun içinde silah yok bak arkadaşlar.
23.58 dediğin?
Mahmut Bey'in sözleriyle birebir örtüşüyor bu.
Allah.
Şu an elinde silah yok. Yani bagaj yok. Silah oraya bagajla geldi Ömür.
Aynen öyle.
Bak 23.58'deki görüntüden bahsediyorum. Bu çok önemli görüntü.
Saat
26 dakika önce işte.
İlk defa biz yayınlıyoruz bunu. Emre Erciş teşekkür ediyorum.
1'de.
O çıkarttı olayı da. Bak 23.58'deki görüntü bu.
Ha,
Ve burada şu önce evet.
Bu olaydan bir saat 20 dakika önce falan.
Evet.
Yani eğer
ha, tamam.
Bir saat önceki,
23.58 ise içeriden o flashbang patlama görüntüleri vardı. Onları da verir misiniz?
evet şu an Ömürcüm bir saat önce, tamam mı kardeşim? Adamın elinde valiz yok. Hani bagajda gelmiş vesaire falan deniliyor ya.
Evet.
Adamın elinde bagaj çantası yok.
Ama ilk açıklamasında zaten eve gidip silah aldım diyor.
Peki.
O saatlere tekabül ediyor ama
Hayret.
Şimdi yarın devam edelim.
Nihat.
Bagaj ama silah sığmıyor ki buraya.
Evet değerli izleyenler, hat düşmüştü. Sayın Mahmut Övür telefonun diğer ucundaydı. Evet Mahmut Bey, kusura bakmayın, teknik bir arıza.
yok. Evet, yok, rica ederim. Ben çok teşekkür ediyorum yayınınızı.
Evet, zaten kapatacağız şimdi. Vedayı da sizle yapalım istedik.
Ya çok teşekkür ediyorum. Tabii bu çok kısa şunu söyleyeyim. Hakikaten bu FETÖ'yle mücadelenin diğer terör örgütleriyle mücadeleyle de çok ortak yanı var. Yani FETÖ'yle mücadele etmek aslında DAEŞ'le, PKK ile, DHKPC ile mücadele etmektir. O yüzden hani bunu üzerinde durmak gerekir. Kolaylıklar diliyorum size.
Peki çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir gelişme olursa tekrar size rahatsız edeceğiz.
Mahmut abicim çok teşekkür ediyorum.